Merhaba arkadaşım. Dersime hoş geldin. Evet, bugün seninle bu dersimizde çokgende açılardan sonraki konumuz dörtgende açılar değil mi? Dörtgen zaten dört kenarı olan, iç açıları 360 derece olan şekillerdi. O zaman biz bunu kullanacağız. Niye 360 olduğunu biliyoruz değil mi? Bunu bir daha konuşmamıza gerek yok. Zaten ispatlarını da sana göstermiştim. Evet, şimdi hemen kitabımdan senin için seçtiğim ilk soruyla başlayalım. Diyor ki ABCD dörtgen. Tamam. DAB açısı 82 derece. ADE eşittir ABC açısına. Tamam. Hatta biz hemen ne yapalım? Bu eş açılara alfa alfa diyelim. Ben çok severim. Yukarıda verilene göre x kaç derecedir diye sor. Ben de hemen diyorum ki ya madem ki bu arkadaş alfa derece, o zaman bunun yanındaki iç açı bunu bütünleyen, yani 180'e tamamlayan açıdır. Ne diyorum? 180 eksi alfa olsun. Tamam mı? Tamam. Dörtgen iç açıları toplamı 360 derece olmayacak mı? Bakın. 180 eksi alfa artı bir de aşağıda alfa var. Bunlar zaten birbirini götürsün diye verilmiş. Artı x artı 82 eşittir kime? 360 derece. Zaten alfalarımız birbirini götürür. 360'tan 180 çıktı, 180 kaldı. 180'den de 82'yi çıkartırsanız 98 derece olarak ne yapmış olur? Bulunmuş olur. Anlaşıldı mı? Hemen geçiyorum arkadaşlar. İkinci örneğimize. Yandaki soru uzunlukla alakalı olduğu için onu inşallah dörtgende uzunluk videosunda çözeceğiz. Şu anda oralara sataşmıyoruz. Biz sadece açıları konuşuyoruz. Ve açıları bilmen için de ispatları göstermiştim. Hepsi iki paralel doğrunun bir kesene yapmış olduğu açı bilgisinden çıkan sonuçlardı. Evet, bakalım sorumuza. Diyor ABCD dörtgen, açıortay, tamam 100 derece, yukarı bir göre kaç derecedir? Burada aslında bir ispat, yani bir iki özellik göstereyim sana. Ondan sonra bu sorumuza geçelim. Evet, şöyle bir bakalım, bir kara tahtamızı açalım. Kara tahta burada önemli, değil mi? Hadi bakalım. Şimdi dörtgen meselesinde bir iki tane özelliğimiz var. Onları da seninle birlikte çıkartalım. Diyoruz ki şöyle bir dörtgenimiz olsun. Tamam. Şöyle bir dörtgenimiz. Şimdi bu dörtgenimizde komşu iki açının açıortaylar arasındaki açı bize sorulmuş olsa. Yani şunlarımız ne olacak? Açıortay olacak. Şöyle.
Tamam. Şurası da bakın açıortay olacak. Burası A açımız, B açısı, C açısı ve D açısı olsun. Şurası da E açısı ve bizden şu açıyı alfa diyelim. Acaba alfa açısı neye eşittir? Şimdi kitapları karıştırdığında şunu görürsün. M alfa açısı eşittir. Diğer iki açının toplamının yani MA açısıyla MB açısının toplamının bakın bize yarısını verir. Şimdi bunu şöyle yapalım mı? Şöyle basit bir ispatını gösterelim mi? Ya diyorum şuraya BD açısı desem, buraya da CC açısı desem. Tamam mı? Tamam. Şuraya da ne söyleyeyim? İşte 2A diyeyim, 2 tane küçük A, buraya da 2 tane küçük B. Şimdi şu üçgene göre C artı D, C artı D artı alfa kime eşit? 180 derece. Bu burada dursun. Peki dörtgene göre 2A artı 2B artı 2C artı 2D açısı kime eşit? 360 derece. Bize kim lazım aslında? C artı D lazım. Tamam. Ben de diyorum ki ya bu C artı D'yi burada tutayım. 2A, 2B'yi karşıya atsam şu olur mu? 2C artı 2D açısı 360 eksi 2 parantezinde A artı B açısı. Evet, bir de burayı 2'ye böl bak şöyle. Şunlar o zaman C artı D açısı eşittir 180 eksi A artı B açısı. Şimdi getirip bakın şu C artı D yerine 180 eksi A artı B yazdığımda yani şöyle değil mi? Şu 180'ler gidecek. Bakın şu 180'ler gidecek ve eksi A artı B'yi karşıya attığımda A artı B eşittir alfa olacak. Yani alfa açısı aslında A açısıyla B açısının toplamının yarısı. Çünkü 2A artı 2B bölü 2 bize neyi verir? A artı B'yi verir. İşte. Bunu elbette ki her soruda bu ispatı yapmak zorunda değilsin. Zaten çok fazla zaman kaybedersin değil mi? Ama öğrenirken bunu yaparsan bunu direkt olarak beyin öğrenmiş olur, ezberlemez. Sıkışırsan ispatını da yapar. Ne olacak yani? Değil mi? Birinci bilgimiz bu. Gelelim ikinci bilgi. Burada şurayı siliyorum. Dedik ki bir dörtgende komşu iki açının açıortayları arasında kalan açı diğer iki açının toplamının yarısı. Peki şöyle bir dörtgenimiz olsun. Tamam. Ve bu defa karşı iki açının açıortaylarını çizelim. Şöyle. Değil mi? Yine burada kuralımız şu. ABC dörtgenimiz.
C, D dörtgenimiz tamam. Şurası açıortay. Bakın şurası açıortay. Şurası da P noktası değil. Şurada bir alfamız. Alfa açısı. Acaba alfa açısı kaç derecedir diye sorulmuş. Bunun ispatını sana bırakıyorum. Ben direkt yazacağım. M alfa açısı, bakın diğer biz neyi kullandık? A ile C köşesini kullandık. O zaman diğer iki köşenin mutlak değer içerisinde D açısı eksi MB açısı bölü 2 eşit. Evet, anlayabildik mi? Bunun ispatını da sana bırakıyorum. Mutlaka ispatını benimle paylaş. Videonun altına atabilirsin ya da Instagram'ma Nuh'un matematik Instagram adresimize çok rahat bunu attığında ben de oradan senin yapmış olduğun ispatı görmüş olurum. Evet, bu iki bilgiyi kullanarak artık biz ne yapıyoruz? Testimize geçiyoruz ve şimdi o soruları çok daha bilinçli anlayarak ne yapacağız? Çözeceğiz. Peki, bakın ikinci örneğimiz şöyleydi. İşte dörtgen, tamam. Açıortaylar, komşu açıortaylar verilmiş. Evet, komşu açıortaylarımız var. Bizim kalemimizde sıkıntı mı var? Şöyle bir bakayım. Evet. Evet, bizim bir şeyde bilgisayarın kaleminde tabii şey olmuş. Beyaz kullanınca şimdi beyazı göremiyoruz ekranda. Ben onu kırmızıya çevirirsem tamam. Evet. Şimdi dikkat edersen ne yapıyoruz? Dörtgenimizin bakın D ve C açıortayları alınmış. Bizde nereyi soruyor? Bakın şu açı, F açısının, o da iki açıortay arasındaki kalan açı. Şimdi ben diyorum ki ya zaten bu 100 derecelik açı bir formülle yapayım, bir de formülsüz yapayım. Aslında formülsüz yapmak daha da kolay bunu. İlla ki o formülleri ezberlemek zorunda değilsin. Şimdi bu 100 derece kime eşitti? Diğer iki açının toplamının, yani A açısıyla B açısının toplamının yarısına eşit. O zaman içler dışlar çarpımı yaparsan A açısıyla B açısının toplamı kaç derece olur? 200. Ben de diyorum ki ya eğer A ile B'nin toplamı 200 derece ise C ile D'nin toplamı ne olur? C açısıyla D açısının toplamı o da 160 derece olur değil mi? Çünkü 360 olacak. Bize şu F açısı C artı D bölü 2 eşit değil mi? Evet. O zaman burası 80 derece olarak ne yapmış oldu? Bulunmuş oldu.
Peki buna muhtaç mıydık? Zorunda mıydık? Değildik. Bak şimdi onu kalemin rengini değiştiriyorum. Diyorum ki ya buraya DD desem, buraya CC desem. Şu üçgende C artı D açısı kime eşit? Toplam 180 olacak, 80. Peki 2C artı 2D kime eşit? 160'a. Dörtgenin iç açıları toplam 360 derece değil mi? O zaman buraya AA, BB diyelim. Bakın. O zaman 2A artı 2B kime eşit? Eğer 2C artı 2D 160 ise 2 artı 2B 200. Bize bakın şu üçgende A artı B lazım. A artı B kime eşit? 100. Madem A ile B'nin toplamı 100 ise buraya da kaç kalır? Bak 80. Hiçbir şeye muhtaç ya da mahkum değiliz biz, değil mi? Biz akıllı insanlar. Ezberlemeden neyin nereden geldiğini biliyorsak aslanlar gibi onu çözeriz. Beşinci soru gözüne ilişmiştir büyük ihtimal. Bu şimdilik duracak yine bir uzunluk sorusu. İnşallah yakında uzunluk konusunu da önce benzerliği vereceğim. Ve Öklit, Pisagor teoremlerinin ispatlarını sana üçgende göstereceğim. Arkasında da buradaki soruları da çok rahat çözeceğim. Evet. Şimdi onlara bulaşmıyoruz. Gelelim üçüncü örneğimize. Birçok öğrencinin zorlandığı bir soru tipi. Bakın bu üç. Yöntemini bilirsen aslında çok kolay, bilmedin mi zorlanıyorsun. Peki bakalım, diyor ki ABC dörtgen açıortay 70 derece 110 derece alfa nedir diye soruyor. Şimdi bakıyorum ya burada bir tane iç açıortay. Aslında burası benim dikkatimi çekiyor. Buran diyorum. Bunun karşıdaki açıdan bir açıortayı da ben çizsem şöyle. Kalemimi tutan olarak çizerim. Kalem benim elimde. Dedim ki ya bir açıortayı da ben çizeyim. Şöyle olsun. Ben şimdi şuradaki yani bir dörtgende karşı iki köşenin açıortaylar arasında kalan açının diğer iki açının farkının yarısının olduğunu biliyor muyum? Yani şuradaki açımız 110 eksi 70 bölü 2. Yani 40 bölü 2'den 20. Tamam mı? Tamam. 20. Şimdi soruyorum sana. Şuradaki E, A, P diyelim. P açısı yani şu açı kaç derecedir? Evet, 90 derecedir değil mi? Sebep? Komşu bütünler iki açının açıortayları arasında kalan açı 90. Yani sen buraya A, A, B, B dediğinde 2A, 2B, 180, A artı B 90. O zaman bu bir dik üçgenmiş.
Dik üçgenin bir açısı 20 derece ise diğer açı kaç derecedir? 70 derecedir diyoruz. Anlayabildik mi? Bakın bu AP açıortayını mutlaka çizmeliyiz. Onu çizdiğinde her şey tamam. Abi yanda yine güzel bir öykü gözüküyor ama yine orayı es geçiyorum. Bulaşmıyorum aslında. Duramıyorum da bir taraftan çözmek istiyorum. Ama inşallah onu ileride çözeceğiz. Evet, bir de 674. sayfama geliyorum. Oraya öyle not almışım. Orada da dörtgende açı soruları var demişiz. Evet, bakalım. Hemen şurada yine birinci sorumuzla devam edelim. Diyor ki birinci sorumuz işte dörtgen verilmiş. Alfa teta açıları var. Ama bize bir tane alfa teta arasındaki ilişki verilmiş. Bakın alfa eksi teta 50. Ben biliyorum ki bana böyle bir denklem verilmişse bir eşitlik de benden isteniyor. İşte onu da ben bulurum. Nereden buluruz hocam? Şuradan buluruz. Burası 180 eksi teta değil mi? Evet. Burası da 180 eksi alfa değil mi? Evet. Hatta hiç bunları yazmayalım bence, bu çirkin oldu. Madem ki bize iki tane iç, iki tane dış açı verilmiş, dış açılardan devam edelim. Şöyle şurayı da şöyle uzatayım. Şimdi diyorum ki ya burası 90 ise bu dış açı da 90 mı? Evet. Burası 70 ise bu dış açı da 110 mu? Evet. Bir dörtgenin dış açıları toplamı 360 değil mi? Evet. Yani alfa artı teta artı 110 artı 90 200 yapar, eşittir 360. Ve buradan alfa artı teta'mız bakın ne çıkar? 160 derece. Ne demiştim? Bir eşitlik de ben bulacağım. İşte buldum. Alfa artı teta 160 derece. Güzelce altına çizgimi çektim. Yok etme metodunu kullandığımda 2 alfa eşittir 210 ve alfa 105 derece olarak ne yapmış olduk? Bulunmuş oldu. Evet. Neyi de yad ettik? İki bilinmeyenli denklem sistemlerinin çözümleri değil mi? Eğer orada bir sıkıntın varsa matematik videolarımı izliyorsun. Mutlaka denklemleri çok iyi öğreniyorsun. Çünkü bu denklemlerin nerede nasıl karşımıza çıkacağını hiç kimse bilemez. Gelelim ikinci sorumuza. Yine bir açı sorumuz. Bakın ne diyor? ABCD dörtgen, tamam. Açıortay 40 derece 75 derece olarak bize verilmiş. Yukarıda verilmiş. Alfa kaç derecedir? Bakın direkt formül kullanabilirsin. Çünkü biz ne demiştik? Bu 75 derece. Bakın komşu iki açının açıortay arasında kalan açı. Diğer iki açının farkının ama mutlak değer içerisinde alfa eksi 40. Çünkü hangisinin daha büyük olduğunu bilmiyorsun. Yarısı. O zaman buradan 150 eşittir mutlak alfa eksi 40'a. Güzelce bir alfa eksi 40 ne olabilir? 150 derece olabilir ya da alfa eksi 40 eksi 150.
Eksi 150 olsa alfa negatif çıkar. Eksi 110 çıkar. Bu olmaz. O zaman budur. Alfa eşittir 190 derece olarak bulunmuş olur. Hocam bu benim aklıma gelmedi. Olabilir. Gelmediyse aynen şöyle yap. Diyoruz ki ya şuraya ben BB desem, buraya da CC desem. Bu üçgende B artı C açısı kaç derece çıkar? 105 derece. Sebep? B artı C 105, 75 daha 180 olsun değil mi? Peki 2B 2C kaç derece olur? Evet 110, 210 derece olur. Tamam. Buralar 210. 40 daha 210, 40 daha 250 yaptı. Bakın 210, 40 daha 250. Toplam 360 olmalı. O zaman 360 dereceden bunu çıkarttığında da ne çıktı bakın? 110 derece olarak, yani alfa açımız 110 derece olarak bulunmuş olur. Bir yerde bir terslik var. Nasıl bir tersliğimiz var? Biz 190 bulduk değil mi? Sanki cevap 190 diye bulduk. Burada ise alfa artı 105, 210, 250, 110 derece çıkması lazım. O zaman şuraya bir daha bakalım arkadaşlar. Şu mavi çözümümüze ne dedik? 75 derecelik açı özür toplamlarının yarısıydı. Şeyi yanlış yazmışız. Formülü yanlış yazmışız. Evet, o da 150'den 40 çıkarsa 110 derece olarak ne yapmış olur? Bulunmuş olur. Tabii gecenin yarımında ders anlatırsan böyle olur. İşte toplarken çıkartırken böyle ufak tefek hatalar olur. Ama olsun, ben mutluyum. Öğrencilerimle birlikteyim. Seninle birlikteyim ve en sevdiğim işi yapıyorum. Yazdım. Yazmayı çok seviyorum. Şimdi de yazdığım o soruları seninle birlikte çözüyoruz. Hele de senin burada öğrendiğin bilgilerle hayallerine ulaşacağını düşünmek de ayrı bir keyif veriyor bana. Peki, devam edelim arkadaşlar. X ve Y açıortaylar verilmiş ve X ve Y denmiş ve X artı Y kaç derecedir diye soruyor. Şimdi hiçbir şey bilmesem dahi, bakın uzun yoldan şöyle yapalım. A, A, tamam, B, B, tamam, C, C, D, D diyelim. Şimdi ben şunu biliyorum. A artı B artı Y, bakın A artı B artı Y 180 derece. Çünkü AEB üçgeni iç açılar toplamı 180. Peki C artı D artı X, C artı D artı X o da 180 derece.
Yani o zaman benim şeye ihtiyacım var. Bakın A artı B artı C artı D artı X artı Y eşittir 360. Şayet ben A artı B artı C artı D'yi bulabilirsem tamam 360'tan çıkartacağım, mesele bitecek. Ya zaten 2A artı 2B artı 2C artı 2D kime eşit? Dörtgen iç açılar toplamı 360. Bunların yarısı A artı B artı C artı D kime eşit? 180'e. Tamam. Şurası 180 ise demek ki X artı Y'miz de ne olacakmış? 180 derece olarak bulunuyor. Evet, anlaşıldı zannedersem bu da değil mi? Hiçbir zorluğu yok. İster bunu yap, ister şunu yapabilirsin. Bak hocam ben bunu sevmedim. Bunun içinde çok bilinmeyen var. Tamam. Sevmediysen canın sağ olsun. Şöyle diyebiliriz. X açısı bakın A artı B bölü 2 değil mi? A artı B bölü 2. Yani X açısı 2 2A artı 2B bölü 2. O da A artı B. Tamam. Y de o da C artı D bölü 2. O da C artı D olacak. Yani senin X artı Y dediğin açı aslında A artı B artı C artı D. Ya zaten 2A, 2B, 2C, 2D 360. A artı B artı C artı D de 180 derece olarak bulunur değil mi? İstersen bunu çöz. Hiç fark etmez. Evet. Bu da anlaşıldı. Peki bakalım başka açı sorumuz şöyle gözümüze ilişiyor mu? Alan var, uzunluk var. Bunlar açı değil. Açı değil, açı değil. Bunları o zaman ileride konuşacağız. Deltoid onu daha vermedik. Tamam. Şurada bir sorumuz var. Hemen kontrol noktası testimizde. O kadar çok testimiz var ki kitabımızın içerisinde. Hepsini severek yazdım ve şimdi de severek seninle birlikte çözüyorum. Evet, şimdi bakıyoruz 150 derece, 55 derece açıortaylar verilmiş. Aslında buna benzer bir sorumuz vardı ve ben o soruda şunu yapmıştım. Kardeşim buradan bir açıortay çizerim. Çizeriz. Eğer bu açıortayı çizersek, değil mi? O zaman şuradaki açıya ulaşabilirim. Sebep şuradaki açımız 90 derece oluyordu. Burası 55 ise burası 35 derece. Değil mi? Hayır. Ben şu 35 derecelik açının ne olduğunu biliyorum. 150 eksi x bölü 2. Yani diğer köşedeki açıların farkının yarısı. O zaman 70 eşittir 150 eksi x ve x eşittir 80 derece olarak bulunmuş olur.
Evet. Bu da son sorumuz olsun bu dersimizin. Elbette ki sen elindeki kaynaklardan nerede açı sorusu gördün yapıştır. Çünkü bunlarda ne kadar çok pratik yapar, ne kadar çok soru çözersek elimiz gözümüz alışır ve bizim için artık geometri ızdırap olmaktan çıkar, zevk olmaya döner değil mi? Önce açıları bulacağız ki, öğreneceğiz ki arkasından uzunluklara, arkasından alana geçelim. Evet, ne diyoruz? Hayali olanın bahanesi olmaz. Çalışmaya devam. Ne zamana kadar hocam? Hayallerimize ulaşıncaya kadar. Nuh Hoca'ya da destek olmayı, kanalına abone olmayı, yorum yapmayı unutmuyorsun değil mi? Evet, bundan sonraki özel dörtgenlerde açılar videosunda görüşmek dileğiyle. Hoşça kal.